Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosuyla karşı karşıyayım arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. Daha demin arkadaşlar yine video yapayım dedim. Daryl çıkmıştı arkadaşlar daha demin. Ondan sonra da bir tane daha video attım. Peş peşe 3 tane video atıyorum. Arkadaşlar Daryl çıktı gördüğünüz gibi. Diğer videoda görebilirsiniz. Daryl'ı birazcık kasalım arkadaşlar 700 kupaya doğru. Evet, 50 liramızı alalım arkadaşlar. Oradan hemen gidelim, yapalım onu. Nasıl oyunumuz? Ölmem ben. Arkadaşlar bunlar da herhalde diyor ki bunlar bot. Bu bottur. Biz bunu öldürürüz falan diyorlar da ben 5 şuk oldum. Barley. Bilmediğine göre. Abi çıkma ya. Çıkma da gider de adam öldüren. Şuraya gelin. Ya daha çok gittim. Daha 2 yükü almam lazım. Aldım. Bir de o Rosa'yı almam lazım. 3 kişi kalsın ya. Evet. Hesaplaşmadayız arkadaşlar. 11'iz. Birinciyiz. Kaçsın sen? Sen kim artist yapıyorsun? Ha, 13 yükle bitireyim ben bu maçı. Altı aldık, 2 yükle yaptık yanımıza. Arkadaşlar. 88. Bu video birazcık erken bitecek arkadaşlar. 700 kupa yapmaya şey yaptığım için. Kaldı 2 maç arkadaşlar. Burada birincilikle tamamlarız yani. Ne diyor ya? Vadi vadi vudu vudu vabidis. Colt. Arkadaşlar bakın. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar. <laughs> Aynısı burada da aynısı olmuştu. Bakın. Ya kurdu ama bu. Yine aynısını yapacaktım. Aa 5 oldum yine. Poco. Adam artistine. Peş peşe durmadan adam öldürüyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun ya. Oho, hayatı şimdi bana gelecek.
Funny World. Bu mal mıdır? Ha! Arkadaşlar son iki kupa kaldı. Burada birazcık erken bitebilir. Ama ben birazcık daha 750'ye kasmaya çalışacağım arkadaşlar sizin için. Çünkü 98 olduk arkadaşlar. Ha, hemen bitirdik maçı. Video hemen bitmesin diye 750'ye kasmak istiyorum. Hem orada da kutu var. Belki karakter çıkar ama çıkmayacak. Çünkü Süper Ender karakter çıktığı için. Ama bana da uzun zamandır karakter çıkmıyordu. Rosa çıkmıştı dün. Bugün de yeni karakter Daryl'ı çıkarttık arkadaşlar. Bir Ender bir de Süper Ender çıkarttım. Onu alma ya. Şöyle. Al bakalım seni. Yo. Az güzel adam öldürecektim. Aha aha. Koyma. Bu adama ulti koydurmuyorum ya. Şuraya geç. Şunu alalım. Tek attı adam. Ama öyle kolay değil oyun. Oyun öyle kolay değil. Oyun kolay değil abi. Abi oyun o kadar kolay değil. Koş. Koş. Göz. Evet, nice. <laughs> Oyun öyle bir şey değil. Koçum. Gelin şimdi. Sen yine gel bakayım. Peşinden gideceğim. La oğlum peşinden mi gidemedim ara sıra abi ya bunlar direkt ölüyor ya. Kolay. Ha 3 4 rütbe oldu. Yine aldık 20. <laughs> Güzel. Zaten biz ne yapıyoruz? Ha, şu ödülümüzü alalım. Arkadaşlar videoyu bitirmeyeceğim. 750'ye kasmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu kutuyu da açmak istiyorum. Daha ne zaman kutu var? Büyük kutu 950'de geliyor. 950'de mi? 950'de 10 bilet de arkadaşlar. Onlar değiştirmişler. 10 bilet veriyorlardı orada. Durun arkadaşlar. Başlayalım oyunumuza. Gel lan. Lan keşke dursaydım orada. La oğlum ya durmanın ne anlamı var ya? Dursun içi de. Abile. Böyle ve böyle. <laughs> Şu iki kutuya da danışmak istiyorum ben.
Alalım. Gidelim şimdi. Hemen. Şu üç kutuya dalaşmak istiyorum. Dalaşayım şu üç kutuyla. Alalım, 5 olduk. Şimdi 6 alacağız. 20'de 7 olacak. Gene takayım. Evet. Şunlara. Dur arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Buradan olmuyor. İçinden geçirebilseydim. Ya oğlum ben öyle adam değilim. 9 olurum. Buradan da 10 olurum. Her şeyi ayarlıyorum ben. Bir dahakine yine birinci olacağım arkadaşlar. Her şeyi ayarlıyorum. Öyle. Eminim. Birazcık vuracak gibi bana. Evet. Yok, kalamadık. <laughs> Bak denedim. Aha gördüm. Gel oğlum, kaçma. Kaçma. Oğlum başına dayanacaktır resim ha. Vah. Evet. Oyunu bilin de gelin oğlum. 5 rütbe yaptım 5 maçta 5. 50 kupa daha kastım. 18 oldu arkadaşlar. Yaparım ben. Hemen girsin oyunumuz arkadaşlar. Gir bakayım. Benim kaçıyorum. Gel oğlum. Şimdi sen dükkana geldin mi tıknaz Darryl diye. Gel lan. Oyunu biliyorum oğlum ben. Kira mı? Hadi vur lan ultiyi. Sen beni sinirlendirdin. Ben öldüreceğim ikinizi de. Bakın arkadaşlar. Hı. Kasma. Gel. Öleceksin zaten. Bak bir tane yük canı oldu biliyorum. Canım dolsun oraya gidene kadar. Ultiyi de kullanayım. Şuraya. Hesaplaşma. Heh. Ben oraya gitmedim. Gel lan. Ben bu ele bekleyeceğim burada. Hadi gel. Tamam lan.
Ne kaçıyorsun? 4000 ile 4000 aldım seni. Hemen öyle 50 kupa kastık. Tekrar oynayalım. Devam edelim. Biliyordum. Sen gel lan. 3 olduk, 6000 canımız. Buradan da 6500 olur herhalde. Yok, 6400. 400'müş. Hemen devam edelim. Şöyle. Ah! Evet arkadaşlar, oradan da 7 oluruz. Buradan 7100 canımız olacak herhalde. 7200'müş. Şimdi 7500 o zaman. Yok. Oha ama. Ya altısın bana artistlik yapıyorlar. Altısın bana artistlik yapıyorsun. Gel lan. Ben de 12 olacağım. Sen de kimsin? Canımı 10.000 yapamadım ben. Kaç oldu? 14 tabii ki de. Ve 6 rütbe. Ve 13 deneyimimiz. Oradan da 30, 60. 20 kupa oradan. Ana ekran. Arkadaşlar son iki maçımız. Hemen yetiştirmem lazım. 15 dakikanın altına video çekebiliyorum arkadaşlar. 700 yani bu 100 kupa kasıyoruz arkadaşlar 20 dakikada. Bu kadar kolay iş olur mu ya? Ya oğlum yük çalamazsın. Yük çalma. Hayır. Öldürme lan. Ölsün de ne kadar atlayacağım. Nerede la bu? Orada değil herhalde. Ya canım da yükselmiyor. Burada değil. Gidi. <gasps> Arkadaşlar oynadı. 3 maç uzadı şimdi. 2 maç kaldı. Direkt oyna. Direkt oyna çabuk. 15 dakikanın altına video çekiliyor. O yüzden. Hadi bakalım. Bakalım.
Hemen kıralım. 9 kişi, 8 kişi. Alalım. Hop. Şimdi alalım. Bak. 7 6 kişi kaldı. La parla yerde beleşe durmasana ya. Beleşe durma sen de yük çalayım. Şöyle. Daha demin beni mi öldürmüştünüz lan? He? Çinci seni. Şimdi zaten virüs var. Bu mal mıdır? Herhalde kaç yugo göremedim. Yani oluyoruz. Ama bir maç daha var zaten. Hemen bulayım seni. Sağ ol. Saklandığın için sağ ol. Öyle ama. 11 yüklerini bitirdik. O arkadaşlar yapamayacağız galiba. Yaptık arkadaşlar. Videoyu bitireceğiz şimdi. Açalım kutumuzu da. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.